Ha?
Mierda.
Que puedo decir, ¿eh? Suerte de principiante, ¿verdad? <clears throat> Lo siento, chicos. Tengo que irme.
Claro, te vas cuando estás ganando.
Para ti. Güzel benzetmişler seni, iyi misin?
Eh, ofiste normal bir gün işte. Hadi.
Hey, dur dur dur. Beni işin dışında tutmayacaksın değil mi?
Sen haklıydın.
<laughs> Hayır, biz haklıydık. Şimdi sadece Rafe'i bulmamız.
Ah Rafe.
Lütfen başlama, lütfen.
Ah, hadi ama dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu züppe başarıya konmaya çalışıyor.
Burası için ne kadar uğraştık? Hı?
Bazı ipuçları yakaladık.
Hayır, yakalamadık. Bir tane bile ipucu yok. Şunu kabul et. Rafe yoksa Vargas da yok. İçeri girmeyi unut.
Ha, Vargas demişken bir sorunumuz var.
Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni?
Evet evet girdim.
Hmm.
Ama mektup okuduktan sonra.
Hmm. Hmm. Olayın ne kadarını biliyor?
İşten pay isteyecek kadar.
Ah siktir. Rafe bunu başkaları da duyacak olursa...
Tamam, Vargas konusunu halledeceğim, merak etme. Şu an bence daha önemli konulara odaklanalım.
Pekala. Kendimize daha sakin bir yer bulalım. Hadi.
Tamam.
Pekala, etraf temiz.
Tamam, evet, göster bakalım.
<laughs> Vay anasını.
Hey.
Alabilir miyim?
Dikkatli olalım, tamam mı?
Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış. Güzel bir işçilik. <laughs> İçi boş bunun. <laughs> Avery'nin adamlarından biri neden ucuz bir haçı saklama zahmetine girmiş ki?
Ee, ama bu bir haç değil. Teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir, değil mi? Ama bu İsa değil.
Ha? Evet, haklısın. İğneli taç takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki?
Alttaki yazıyı oku.
Ha. Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini...
Yaptıklarımızın ödüllerini er ya da geç alırız.
Bak sen.
Katolik yetimhanede büyümenin faydaları işte. Bu Aziz Dismas.
Evet, tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne?
Beyler, pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba?
<clears throat> Tamam, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti. Diğeri ise, yani bu adam, bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağırbaşlılıkla kabul etti.
Ve İsa da onu cennete götürdü.
Tövbekar hırsız.
Evet.
<laughs>
Ne oldu? Bir şey buldun.
Bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da.
Bir dakika. Avery en son İskoçya'da görülmüş.
Bu bir rastlantı olamaz değil mi?
Doğru.
<laughs>
İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. Aa. <laughs> Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi?
Ee, bu kadar çok arkadaşı olduğunu bilmiyordum.
Le dije que no habíamos terminado.
Mira, Jonas ganaste. Tamam mı? Ha?
Muy tarde para hablar. ¡Aquí no sales!
Hey bakın ne diyeceğim.
¡Tú no te metas!
Tamam.
Anlaşılan pek istekli değilsin. Siéntate! Penteo! Buenas noches.
İşimiz bitmedi beyler. Çabucak halledip hemen gidelim buradan. ¡Agarren al güerito! Hora de irse, gringo.
Sam! Yardımın lazım. Sağ ol.
Hey, hey, çekilin. Tamam, espera.
Ya basta de hablar.
Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he? Sıraya girin.
¿Qué es esto? ¿Eh?
Bana ver. Kaçak mal mı sokuyorsun?
Vargas.
Sus ulan! Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine! Bu gringoyu ofisime getirin. Yürü. Siz çıkın. Çıkın dedim.
Ne kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik orada.
Hala ölebilirsiniz.
Vargas. Ciddi misin?
Ah, hiçbir şey bulamadım. Başka bir kulede olmalı. Bu ne?
Ne diyebilirim, ben koyu bir Katoliyim. Üzerimde hep haç taşırım.
Çok komik.
Hey, bak bu değersiz değil mi?
Salağa mı benziyorum ben?
Tamam, yeni anlaşmamı istiyorsun. Olur ama haydut gibi davranmayı bırak. Silahı yerine koy.
Hmm.
Sağ ol. Sana şey verelim ha. Yüzde on.
Hayır, yarısı.
İşin çoğunu biz yapıyoruz. Yirmi. Ve biz olmadan asla bulamazdın.
Hmm. yirmi beş diyelim. Eşit olsun.
Yirmi beş. Sizce daha değil mi millet?
Kabul edilebilir.
Tamam, olur. dört yüz milyon güzelce dörde bölünüyor.
Galiba anlaştık ha?
Evet Rafe, anlaştık. Bir daha bana kazık atarsan...
Pekala.
Aman tanrım.
İşte bu kadar.
Rafe, aklını mı kaçırdın sen?
Öğrenmek ister misin?
Beyler şimdi ne yapıyoruz?
Plana bağlı kalacağız.
Bu planı dahil miydi?
Beni izleyin.
Hadi, hadi. Rafe, nereye gidiyoruz?
Deniz feneri. Vargas teknenin fenerde olduğunu söyledi.
İyi de nereden?
Bilmiyorum. Orasını çıkınca bakarız. Çıkmaz.
Aa, pencere. Nathan, bir el atsana.
Çıkmaz.
Aa, pencere. Nathan, bir el atsana. Aa, pencere. Nathan, bir el atsana.
Çabuk ol. Hadi yürü.
Aa, pencere.
Çabuk ol.
Aa, pencere. Nathan, bir el atsana.
Deniz feneri gözükmüyor.
Şimdilik gardiyan.
Feneri gözükmüyor.
Şimdilik Gözükmüyor. Şimdilik gardiyanlardan uzaklaşalım. Gözükmüyor. Şimdilik gardiyanlardan uzaklaşalım. Gözükmüyor. Şimdilik gardiyanlardan uzaklaşalım. Gözükmüyor. Şimdilik gardiyanlardan uzaklaşalım. Etraf.